İzmir İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri suç işlemek amacıyla örgüt kurma, resmi belgede sahtecilik, kişisel verileri hukuka aykırı olarak elde edilmesi ve kullanılması, nitelikli dolandırıcılık, suçtan kaynaklanan mal varlığını aklama suçlarına karışan şebekeyi tespit etti. Şüphelilerin sahte banka dekontuyla araç dolandırıcılığı, sahte kimliklerle tapu ve değerli saat dolandırıcılığı yaparak yirmi sekiz kişiyi yaklaşık otuz milyon lira dolandırdığı belirlendi. Şüphelileri yakalamaya yönelik harekete geçen ekipler İzmir, İstanbul, Uşak, Denizli, Manisa, Ankara, Ordu, Diyarbakır, Gaziantep, Tekirdağ, Kayseri, Van, Sinop ve Bursa illerinde eş zamanlı yapılan operasyon gerçekleştirdi. Operasyonda elli üç şüpheli yakalanarak gözaltına alınırken, adreslerde yapılan aramalarda suçta kullanılan dokümanlar ve bir adet ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Ayrıca suçtan kaynaklanan mal varlığını aklama suçuna istinaden kırk dokuz şüphelinin banka ve kripto para borsalarında bulunan hesaplarına bloke konularak şüphelilere ait üç binek otomobile ve bir adet dubleks daireye el konuldu. Öte yandan polis ekipleri tarafından dosya çerçevesinde şüphelilerin gerçekleştirmek istedikleri yüz milyon liralık on eyleminde engellendiği bildirildi. Operasyonda gözaltına alınan şüpheliler emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. Şüphelilerden otuz dokuzu tutuklanarak cezaevine gönderilirken diğer şüpheliler adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.